M O P, Şanlıurfa Mimarlar Odası temsilcilerimiz, oda başkanlarımız, teknik arkadaşlarımız bugün güzel bir çalıştaya imza atıyorlar. Ben de açılış programlarına katılmak istedim. Ee, akşama kadar aslında kurulmuş olan yuvarlak masalarda gerek yeni imalatlar olsun, inşaat sektörü anlamında, peyzaj teknikleri anlamında, yeni çıkan malzemelerin tanıtımı olsun, ilgili uzman firmaların da katılımı var. Teknik arkadaşlarla olabilecek bir fikir jimnastiği sonucunda inanıyorum ki imalatlarımıza daha bir bakış açımız değişir.
Katılımcı firmalar, mimar, mühendis ve müteahhit dostlarımız, bugün düzenlenecek olan sektör buluşmaları toplantısına hepiniz hoş geldiniz. on bir Ekim'de başlayan, yirmi sekiz Ekim'de son bulacak olan Mimarlık Haftası etkinliklerimizin sondan bir önceki sektör buluşmaları etkinliklerindeyiz. Bugün yaklaşık on tane firma kendi alanında, sektöründe, yapı ve inşaat alanında önde gelen on tane firmayla e, üyemiz olan bin mimar, beraberinde inşaat mühendisi, iç mimarlar, müteahhitler ve sektörle ilgili iş yapan bütün herkesi davet ettiğimiz, onlarla bir araya getirdiğimiz, buluşmalar yaptığımız, bilgi ve e, belgeleri beraber paylaştıkları, yeni ürünleri tanıttıkları, yeni projeleri beraber paylaştıkları, proje desteği aldıkları ve bu sektörde bu toplantıya özel e, fiyat avantajlarının sunulduğu bir etkinlik oldu. Bütün mimar arkadaşlarımıza, mühendislere, müteahhitlere ve sektörümüzde de umarım başarılı ve hayırlı olur. Onları bir araya getirmenin verdiği gururu yaşıyoruz. Onları bir arada toplamanın verdiği heyecanı yaşıyoruz. Sektörü önde gelen firmalarını ve iş yapan mimar arkadaşlarımızı, kamu kurumlarını bir araya getiriyoruz. Mutlaka faydalı olacaktır. Katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum.